Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Elimde güzel bir kitap var. Yani Akvaryum Teknolojisi isimli Müge Aliye Hekimoğlu hocaya ait bir kitap. Ters görünüyor olabilir. Akvaryum Teknolojisi ismi. Ege Üniversitesi yayınlarından. İlk basım tarihi Aralık 2013. İlk basımı emin değilim. Aralık 2013, evet. Yani güzel konular var içinde. Akvaryum ağırlığı, teknolojisi, cam kalınlığı, sehpa, akvaryum konulacak yer seçimi, akvaryum suyu, akvaryum malzemeleri, filtrasyon çeşitleri, işte balıkların anatomisi, canlı yem çeşitleri, infusoria, fitoplankton, rotifer, mikrokurt, artemia, beyaz kurt, tubifex, böcek larvası gibi birçok şeyler buralarda var. Tatlı su akvaryumlarda balıkların üretimi, canlıdoğuran, lepistes mesela bunları anubias, daha böyle haliyle bu kalınlıkta bir kitapta bunlar daha yüzeysel geçilmek zorunda. Ama balık hastalıkları var. Parazitler, nematodlar gibi türler. Deniz akvaryumları ile ilgili de bir kısım var. Öncelikli olarak akvaryum taşımacılığı ile ilgili perakendeci, ithalatçı, ihracatçı bu konular var. Önce benim bu kitaptan size kısa kısa birkaç video, bir 4-5 video çekmeyi düşünüyorum Müge Hoca'nın kitabından. Bunları okuyup kendi işte görüntüler eşliğinde ilgimi çeken kısımları sizinle paylaşmak istiyorum. Akvaryum ağırlığı öncelikli konu. Akvaryum ağırlığıyla başlayacağız. Dediğim gibi buradaki kısımları, akvaryum ağırlığı nasıl hesaplanır? Bu videonun konusu bu. Devamında da buna benzer konularda akvaryum malzemesi, akvaryum sehpası, bunda değişik güzel bilgiler var. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Basit, güzel, kullanışlı bilgiler. Benim de ilk defa duyduğum şeyler var. Ya da hiç kafa yormadığım şeyler var. Evet, akvaryum ağırlığının hesaplanmasıyla başlayalım.
Standart 50-60 santimlik akvaryumlar için ağırlık hesabı çok çok önemli olmayabilir. Tabii ince ayaklı, yamulacak, kırılacak şeyler kullanmayın sehpa olarak. Burada bina güvenliği gibi şeylerden bahsedildiği için çok önemli olmadığı vurgulanmış. Birkaç tonluk bina tabanına, kolonuna ağırlık getirecek akvaryumlar için yük hesabı yapmak gerekiyor. Öncelikle akvaryum cam ağırlığının hesaplanmasıyla başlayalım ki bu büyük akvaryumlarda ciddi bir ağırlık oluyor. Örnek olarak 245 60, 200 çarpı 45 çarpı 60, 3 boyutu 10 milimetrelik cam kalınlığı olan bir akvaryum şöyle hesaplanır. 1 metreküp camın ağırlığı 2501 kilogram şişe cam. Ön ve arka cam 2 adet cam çarpı 2 metre çarpı 0,60 metre. Bu 2,40 metreküp ediyor.
Yan camlar 2 adet cam 0,45 metre çarpı 0,60 metre. Bu da 0,54 metrekare ediyor. Taban camı 2 metre çarpı 0,45, o da 0,90 metrekare ediyor. Toplam 2,40 artı 0,54 artı 0,90, bu da 3,84 metrekare alan oluşturuyor. Cam kalınlığı 10 ise bu 3. boyuta bununla çarpıp yani 3,84 çarpı 0,010 metre. Bu da 0,0384 metreküp yapıyor. 1 metreküp cam 2501 kilogramsa bu bizim hesapladığımız 96 kilograma denk geliyor. Sadece cam ağırlığı. Kum ağırlığına gelelim. Akvaryuma döşenecek kum için 6 santim. Evet, bu bitkili low tech için, bitkililer için de birçok şey için de 6 önerilir. Bu arada yeri gelmişken kum ciddi bir, doğru kum kullanılırsa tabii ciddi bir filtre etkisi de oluşturur. Cam yani kum kalınlığını mümkün olduğunca tabii hacmimizden çalmadan elimizden geldiğince yüksek tutmakta fayda var. Devam ediyorum. Bu durumda 200 cm boyunda 45 santim eninde bir akvaryum 0,6 santimetrede kum yüksekliğini yaparsak bunu da 1000'e bölersek 54 litrelik bir kum konulması gerekiyor. 54 litre kum çarpı 1,5 kilogram 1 litre ince kumun ağırlığı. Bu da 81 ediyor. Kumun kapladığı hacim kadar akvaryuma eksik su konulacak. Yani bunu su hacminden çıkartacağız. Bu durumda 54 litre kum hacmi su ile dolsaydı 54 litre su yapardı. Bu durumda 81 kilogram kum ağırlığında 54 kilogram suyu çıkartacağız. Suyun öz kütlesi 1 tabii bunda. Yani 1 litre hacim 1 kilogram su yapıyor. 81'den 54'ü çıkarıyoruz. 27 kilogram ilave ağırlık getirmiş akvaryumumuza kum su yerine kapladığında. Su ağırlığı genel olarak su seviyesi akvaryumumuzun yüksekliğinden 5 santim daha alçaktır. Bu durumda 200 santim çarpı 45 santim çarpı 55 santim su yüksekliği bölü 1000 495 litre. Bu da 495 kilogram yapıyor. Toplam ağırlığa gelelim. Kapak hariç yaklaşık 96 kilogram cam, 27 kilogram kum farkı, 495 kilogram su. Burada dediğimiz gibi şey yaptı. Yani hani kum yokmuş gibi yapıp kumun ağırlığın farkını ağırlığını hesapladı. Akvaryum tamamen suyla dolmuş gibi yaptı. Bir de üstten 5 santim kıstı ama alttaki 6 santimlik kumu su gibi saydı. Bu üç şeyi de topladığımızda 618 kilogram yapmakta.
Akvaryum sehpası, lamba, kapak, filtre gibi tüm ağırlığı toplam ağırlığa ilave ederek akvaryumun odaya getireceği ağırlık yükü hesaplanır. Aynı zamanda akvaryumun altına konulacak sehpanın kaldıracağı yük bilindiğinde seçilecek sehpa konusunda da hesaplama fikir verecek ve ağırlığı kaldıracak düzeyde bir sehpa seçilecektir. Sonraki konu akvaryum sehpası olacak. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tabii hocanın Akvaryum Teknolojisi kitabını da bir alıp göz atabilirsiniz. Gerçekten önemli. Benim kayda değer bulduğum yerler var. Sağda solda pek bulamayacağınız enteresan bilgiler de yer alıyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.